Sevgili teraziler, yeni ayın etkisi Yengeç burcunda gerçekleşiyor. Öncü burç olduğu için, Merkür de orada hareket ettiği için iletişiminiz kuvvetlenecek ve siz de hayatınızla alakalı yeni fikirler, yeni başlangıçlar yapmak için güzel bir hafta olduğunu söyleyebiliriz. Bu hafta itibariyle yeni başlangıçlar için hareket edin. dokuz Eylül itibariyle Jüpiter sizin burcunuza geçiş yapacak ve bir yıllık serüvenine başlayacak. O yüzden siz de bu bir yıllık hazırlığınızı şimdiden yapmaya başlıyorsunuz. Bir yıllık kaderinizi değiştirebilecek, yeni yıkım, yeni yıkımların ardından yeni oluşumlara gebe olan bir haftayla karşı karşıyayız. Yıkım dediğimizde sakın korkmayın. Bir şeylerin bitişini işaret ediyor ama her bitiş bir baş-, yeni başlangıca gebedir. Bunu da unutmayın. Hayatınızda daha güzel olaylar başlayacağınız bir haftayla karşı karşıyayız. Duygusal manada yoğun şeyler, yoğun ilişkiler yaşayabileceğiniz, romantik dakikalar geçirebileceğiniz, ailenizle güzel duygusal anlar yaşayabileceğiniz bir haftayla karşı karşıyayız. Hasretlikler bitiyor. Hasret çektiğiniz sevdikleriniz varsa onlarla görüşmeler, sürpriz görüşmeler, sürpriz ziyaretler ya da sürpriz misafirlerin olacağı bir hafta içerisindeyiz. Tabii ki yükselen burcunuz ve ay burcunuz da çok etkili. Onlarla ilgili videolarımızı izlemeyi unutmayın.